Bak bak kaplumbağaya bak Metin'e.
Aa! Aa, kaplumbağa. Ben ineceğim.
Dur sallanın.
Asallan bak göreceksin orada bak şimdi.
Kafa.
Orada göreceksin bak yuvası var orada bak.
Kaplumbağa.
Utku Emre de bakıyor. Neye baktın diyor bunlar. Yazık garibe.
O da gördü, o da gördü, gördü.
Bakacağım ya bakacağız ya.
Görmez mi kaplumbağa diye.
Tamam bakacağız ya. Bak kaplumbağa çok orada. Bak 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 oradan da geliyor.
Ben sallanacağım.
Otur Utku Emre.
Efendim.
Kafa.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa bak oradan da geliyor.
Sen nereden biliyorsun lan kaplumbağayı?
Orada da var bak.
Kafa.
Çizgi filmlerde. Çizgi filmlerde.
Kafa.
Kaplumbağa.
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 Allah.
Allah mı diyor?
Kafa. Kafa.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Kafa.
Ne, ne maketi içinde var ya.